Bölgesel Gelişim U17 Türkiye finaline hoş geldiniz.
Takımımızın santra vuruşuyla Enbiya topun başında, işaret geldi. Karşılaşma başladı. 40'ar dakikalık iki devre oynanacak mücadele. Bugün de Türkiye şampiyonu ve ikinciyi belirleyeceğiz. Mutlu bu arada ceza sahasına girdi. Girer girmez şutunu çekti. Üstten out'a gitti. Oğuz'un pası Cuma. Yeniden Oğuz ceza sahasına girdi. Orada iki stoperimiz yerinde ve zamanında olması gerektiği yerde topa müdahale etti. Savunmanın arkasında Oğuz topla buluştu. Oğuz kaleye baktı. Ozan Can Oruç yerde seken top bir an için tehlike yarattı kalemizde. Karşılaşmanın 15. dakikası. Sağ kanatta Berkay'la gelişiyor hatamız. Berkay topla buluştu. Berkay sıyrıldı. Çok sert hareket. Çok sert hareket ama inanılır gibi değil. Devam dedi karşılaşmanın hakemi. Cuma'nın baskısı. Egehan. Yeniden Metehan. Metehan Mutlu sol ayakla köşeye bıraktı vuruşu. Yandan out'a gitti. Aslında oyunculardan birini yanına çağırdı. Mutlu ile geliyoruz. Mutlu şut pozisyonu. Mutlu'nun vuruşu, kaleci kurtardı. Mutlu en çok yaklaştığı, gole en çok yaklaştığı dakika 50. dakika oldu. Topu kazanıyoruz. Sağ kanada Fatih'e doğru. NBA içeride, Mutlu içeride, Berkay içeride. Arka direkte Berkay topla buluşamadı. Kontrolünü sağlayamadı. Hatamız devam edecek. Metehan. Metehan. Metehan ceza sahasında. Berkay görmez. Rakibinden sıyrıldı. Vuruşu Enbiya. İkinci pozisyon. Enbiya vuramadı. Vuramadı orada Enbiya. İbrahim. Sonrasında topu kazandık. Egehan. Egehan ceza sahasına girdi. Enbiya top bekliyor. Egehan dışarı çıkardı. Mutlu vurdu. Daha müsait pozisyondaydı Berkay ama. Sonrasında Metehan topu kaptırdı Çetin. Ceza sahasına doğru arka direkte kontrolü iyiydi ama kademede orada Şahan, Berkay, Mutlu Aksu. Mutlu Aksu Doğan elle oynama beklentisi verdi karşılaşmanın hakemi. Elle oynama işaret ediyor. 6 sarı lacivertli oyuncu ceza sahası içerisinde karşılaşmanın hakemi barajdaki isimleri uyardı. Mutlu ve Egehan topun başında, Berkay da yine topun gerisindeki isimler. Bakalım kim vuracak? İşaret geldi. Egehan vurdu. Egehan attı. Kaptan attı. 79. dakikada Buca Spor karşısında 1-0 öne geçiyoruz. Kaptan attı Egehan Gök. Kaptanın golü, büyük sevinç var Altınordu'muzda. Harikasınız çocuklar. Kaptan durdu durdu. 79. dakikada vurdu.
Bir an çekişme oldu oyuncular arasında sahada. Kafayla karşıladık. İkinci pozisyon şut şansı savunmadan döndü. Uzaklaştırın çocuklar şu topu. Hadi çocuklar uzaklaştırın şu topu. Şimdi uzaklaştı. Şimdi uzaklaştı. Mutlu rakibinden sıyrıldı. İkinci gol mü geliyor? Mutlu götürüyor, İsmail hemen yanında. İsmail'e bıraktı ama top açıldı ve oyun alanını terk etti. Karşılaşmanın hakemi maçı bitirdi. Kazanan taraf olduk. 1-0'la Buca Spor'u mağlup ettik ve bu sevinci sonuna kadar hak ettik.
İki tane şampiyonluk üstü yaşamak çok mutluluk verici bir durum. Çok sevinçliyiz. Bir senenin çalışmanın ürünü.
Bölgesel Gelişim U17 Ligi
Evet, bölgesel gelişim U17 Ligi Türkiye şampiyonu Altınordu'muz kupa kaptan Egehan Gök'ün ellerinde, takım arkadaşları Egehan'ın çevresinde hep birlikte sonuna kadar hak ettikleri bu kupayı kaldırdılar. Şu anda takım taraftarlarla birlikte, aileleriyle birlikte şampiyonluk coşkusunu yaşıyor. Müthiş bir sevinç var oyuncularımızda.
Yani rakibe çok pozisyon vermedik. Bir yıldır bununla çalışıyoruz, bunu şampiyon olmak için. 3 tane final kaybettik. En sonunda finali kazandık ve çok mutluyuz.
Bu bir sezonun emeğinin karşılığını aldık biz. Biz geçen yıl Türkiye ikincisi olduk ve şimdi o kupayı buradan aldık ve hedeflerimize yavaş yavaş ulaşacağız. Bunu geliyor. Türkiye'nin Altınordusu geliyor. Bunu herkes görsün.
Bölgesel Gelişim U17 Ligi.
Evet, bölgesel gelişim U17 Ligi Türkiye şampiyonu Altınordu'muz.